Merhaba arkadaşlar, şu anda bir video gördüm ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Enes Batur ve Enes Batur'u çoğunuz biliyordur izleyenlere zaten. Enes Batur ve ECENAZ Ucer'in Ucer söyleyemedim, neyse. İşte ECENAZ ve Enes'in tanışma anı, tanıştığı video diyelim ona. İşte o video şu anda burada buldum. Sizlere izletmek istiyorum ve işte hemen kısa bir video olacak zaten. Şimdi hemen şöyle izleyin.
Daha var. Selam.
Selam.
Merhaba Ece.
Merhaba.
Acıyla aran nasıl?
Çok iyi değil.
Ne kadar iyi değil.
Çok iyi değil.
Yedikten sonra ayran da ikram ediyoruz.
Teşekkürler.
Geçen videonun başındaki insanları gördüm, o yüzden yanımda ayran taşıyorum. <laughs> İlk önce canlarını açıyorum, sonra ayran veriyorum. Niye açtın?
İçeceğim.
Niye açtın hemen?
O dibine mi bir de? Acı yerine.
Onu başarabilirsin. O üst kısmını ısır.
Ne? Hepsine.
Hepsini de şu kadar, parmağıma kadar falan.
Yuh!
Bu Türkiye'nin en acı biberi diye geçen bir biber.
Çok muyum?
Yani dayanabildiğin kadar dayan. Bu çekirdeği saçın. <laughs> Sen de denemek ister misin?
Ben o ucunu yemek istemiyorum.
Çok iyi.
Ben
Tükür tükür istiyorsan tükür. Ne düşünüyorsun?
ayranımızı verelim. Ayran iç.
Dur bekle, dur daha verme. <laughs> Dur bir göreyim.
Ne? Daha ne kadar dayanacağım? Evet, çok kötü, çok kötü.
Kaç, 10 üzerinden kaç veriyorsun?
9,5 falan. Ya, ay.
<laughs>
Aa!
Hıçkırık tuttu.
Üzücü. Bakayım gözlerine.
Çok kötü. İçebilir miyim artık hadi?
İçebilirsin.
Hıçkırık gelecek.
Allık sürmüş gibi oldun ha. <laughs> Masraftan kurtarır.
Geçmiyor, geçmiyor.
Aç ayranı iç. Ayranı iç.
Ay bir dakika, midem bulandı. Çok acı.
Evet arkadaşlar, bugün de Türkiye'nin acı biberiyle insanları yaktık. Ama şimdi kızlar daha genelde acıya dayanıklı değil midir? Ben öyle biliyorum. Öyle değil mi?
Kızlar ye.
Bu bilgiyi nereden edindin acaba?
Bir arkadaşım var, acı yiyor sürekli. <laughs> Sen ne düşünüyorsun?
Geçmiyor ya.
Yiyeyim mi yemeyeyim mi?
Ye hadi.
Ama çok ısırmam ben.
Tamam işte şurasını ısır, şu parçayı ısır.
Şu kadar ha.
Hayır o kadar olmaz. Çocuk gibisin ya. Kız koca koca parça ısırdı. Sen ne ısırıyorsun?
Hakikaten çok acı.
Hayır, kız kocaman ısırdı. Sen minnacık ısırıyorsun.
Çok acı ama hakikaten çok acı. Nasıl
Hadi.
Ben dilimi hissetmiyorum.
ısırdın sen bunu? Yok ben ısıramam.
He?
Dilimi hissetmiyorum.
Oo.
Gözümden yaş geliyor şu an.
Ben yemem bunu bak.
Sen yemen lazım. Birlikte yiyeceğiz.
Yemem abi, çok kötü.
Birlikte yiyeceğiz adam gibi.
Tamam o zaman sen şuradan ısıracaksın, ben de ısıracağım.
Birlikte adam gibi en acı yerinden yiyeceğiz.
O zaman bak sen buradan ısır, ben buradan ısırayım, ortada buluşalım.
Ya.
<laughs> Yani nasıl kuzen olduk biz ya? Biz nasıl kuzen olduk ya?
Gel bak böyle. Benziyoruz da.
Hayır benzemiyoruz, Allah korusun.
Ne güzel bak. Sana benzeyeyim diye saçımı böyle yap.
Arkanı dön.
Ne demek? <laughs>
<laughs> Hayır arkanı dön bak. Bak arkadan Enes Batur.
Yiyecek miyiz yemeyecek?
Dilimi hissetmiyorum. Canım acıyor, canım acıyor.
Hala acıyor mu?
Çok acı ya.
İyi misin?
Hayır değilim, hala değilim. Dilim <laughs> çok kötü.
Bu nasıl bir acı? Acısı...
Yandım, basıyor şu an, sıcak basıyor.
Yiyen herkes aynı şeyi söylüyor böyle. Acısının geçmediğini söylüyorlar.
Sen ye bence, ben gel.
Sen yedikten sonra yiyeceğim.
Ben çok yemem. Şurayı ısırırım, tükürürüm onu.
Hadi.
Ben yutmam bunu.
Isır.
Tamam ye. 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 Dayan. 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 Erkek ol. Erkek olmanı istiyoruz. Erkeklik bekliyoruz. Bak dudağında çekirdeği kalmış. <laughs> Hani erkek?
Ya.
Hani erkek?
Değilim erkek. <laughs> Çok acı ya.
O benim ayranım. Ben içeceğim onu.
Nerede sen abi? Ben kendime aldım bunu.
Sen hala kötüsün.
Yedin sen o.
Havalandırıyorum.
<laughs> Havalandırıyor.
Nasıl yedim ben anlamadım zaten.
Bilmiyorum, keşke yapmasaydım. Bu kadar acı olacağını tahmin etmedim.
Çok acı çok ya.
Biraz ayran ağzını bekletebilir miyim?
Vallahi çok acı. Hayır ya, ben niye ayrım benim?
Ayran yok mu?
Bitti o.
Ayranı bitirdin mi?
Evet. <laughs>
Koskoca ayranı bitirmiş. Sana pek bir şey olmadı. Sen çok yemedin çünkü. Tebrik ediyoruz Ece Hanım'ı.
Teşekkür ederim.
Son olarak bana kaldı herhalde. Ben de yiyeceğim ve videoyu bitireceğim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere böyle tanışmışlar. Böyle YouTube'da gördüğüm kadarıyla yani izlediğim videolar işte çoğunda bu video vardı. Ben de sizlere göstermek istedim. Böyle tanışmışlar. Ben buradan sonra nasıl ilerledi o arkadaşların orasını bilmiyorum. Yani şu anda aynı evde oturuyorlar filan, nereye geldi, nasıl oldu, asistan olarak oldu orasını bilemiyorum. Neyse, ben diyeceklerim bu kadar. Siz de düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.